YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung telefon F P S arttırma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte Samsung telefon Gaming Hub ana ekranının sağ üst köşesindeki daha fazla menüsünü göreceksiniz. Buna basmanız ve Game Booster'a e, tıklamanız yeterli olacaktır. Bu sayede F P S değeri artacaktır. Ya da mesela Samsung telefonunuzda F P S arttırmak istiyorsanız e, oyundaki bazı işte grafik ayarlarını düşürmeniz yeterli olacaktır. Eğer bu grafik ayarlarını en aza getirirseniz ya da işte makul değerlere çok yüksek olmamasına özen gösterin. Bu sayede F P S'in artabileceğini sizlere söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi ekranda bahsettiğimiz aşamalarla birlikte e, F P S'i arttırmış olacaksınız. Bunlar Samsung telefonlardaki e, F P S değerini yukarı çıkarmanıza e, olanak sağlayacaktır. F P S'iniz artık e, artmış olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.